Yarın bir hayat. Her zaman erken muayene, evde muayene, kendi kendine muayene yapın.
Merhaba, Naz Özcan ben. Bugün bir saat, yarın bir hayat. Erken teşhis hayat kurtarır. Unutmayalım, kanseri erken belirlemek tedaviyi daha da kolaylaştırır.
Merhaba, ben Gülay Kurt. Kanseri yenmek için ilk silah moraldir. Kendinize bir şans verin. Kendi kendinize meme muayenenizi yapın. Ben her ay düzenli meme muayenemi yapıyorum. Siz de yapın.
Merhabalar, ben Serap Menteşe. Kanserden değil, geç kalmaktan korkun. Sağlıklı yaşam kanseri önler. Sigara kanserin en büyük tetikçisidir. Teşekkürler.
Merhaba, ben Ertan Yıldız. Meme kanseri sadece bayanlarda görülmez. Yüzde bir de olsa erkeklerde de görülebilir.